Evet arkadaşlar, <clears throat> bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı. Bunları da verelim. Doğrular bahsini inşallah bitirelim. Doğrunun dışında bir A noktamız olsun. X0, Y0, Z0. Bu da böyle doğrultma vektörü verilen bir, şurada bir B noktası olsun. X1, Y1, Z1. Burası da D1, D2, D3 ile verilsin. Evet, şimdi bu A noktasının L doğrusuna olan uzaklığını hesap edelim. Bunun için yapmamız gereken şey, bu B noktasından önce A noktasına bir vektör çiziyorum. Ve şu D'yi buradaymış gibi varsayacak olursam, fark etmez orada burada almamız, şu aralarında bir teta kadar açı olduğunu görüyoruz. Şimdi BA vektörünün boyunun kosinüsle çarparsam BH uzunluğunu verir. BA uzunluğunun boyunu sinüsle çarparsam da bunun AH uzunluğunu ifade etmiş olacağız. O halde H dediğimiz uzaklık BA vektörünün boyunun sinüs teta katıyla hesap edilebilecek. <clears throat> Bu durumda sinüs teta'nın değerini biz biliyorsunuz. BA ile D vektörlerinin vektörel çarpının normunu BA'nın normu, D'nin normu aralarındaki açının sinüsü olarak ifade etmiştik. Buradan sinüs teta'yı çekecek olursam BA ile D'nin vektörel çarpımlarının boyunun BA'nın boyu D'nin boyu çarpımlarına oranı olarak yazabiliriz. Burada sinüs teta gördüğüm yere bunu ile alacak olursam H dediğimiz uzaklık BA boyunun sinüs teta yerine BA çarpı D'nin normu bölü BA'nın normu, D'nin normu yazacak olursam bu BA'lar birbirini götürürse H dediğimiz uzaklık BA çarpı D'nin normu bölü D'nin normu olarak ifade edilebilir. Bir örnek hemen verelim. A noktası 1, eksi 2, 3 olsun. Noktasının L x eksi 1 bölü 2, y bölü 3, z eşittir 4 doğrusuna olan uzaklığını bulalım. Hemen bize ne lazım? Bakın. B noktası ve D doğrultmanı lazım. Doğru üzerinden. A'yı zaten biliyoruz, verdik. Buradan B noktasını seçersem B nedir? Hemen şuradan alalım. Eksilisini alacağım için 1, 0, 4. 1, 0, 4. Bunu z eksi, şunu bakın z eşittir 4'ü aslında z eksi 4 bölü 0 gibi düşüneceğim. 0 yazamadığım için bunu böyle yazıyorum. Demek ki burası 4. Doğrultman vektörü nedir diye bunun sorsak 2, 3, 0. O 0 da buradan geliyor. 2, 3, 0 bunun doğrultman vektörü. <clears throat> Hemen geri kalan işlemlerimizi yapalım. Formülümüz dursun orada. Evet. BA vektörümüz A'dan B'yi çıkartacağım. A dediğimiz burada, B dediğimiz burada. Çıkartıyorum. 1'den 1'i çıkarttım 0. Eksi 2'den 0'ı çıkarttım eksi 2. 3'ten 4'ü çıkarttım eksi 1. O halde BA ile D vektörünün vektörel çarpımını hesaplayalım. E1, E2, E3. BA'yı yazacağım. 0, eksi 2, eksi 1. D, 2, 3, 0. Bu da kapattım. 0 artı 3. Kapattık. Eksi 2'yi. Kapattık. 0 artı 4. Evet. Bunun normu bana lazım. BA çarpı D'nin normu. 3'ün karesi 9.
Artı 4 artı 16. Bu da eşittir karekök 29. D'nin normu, D dediğimiz neydi? 2, 3, 0'dı. Bunun 4 artı 9 artı 0. Bu da eşittir karekök 13. O halde H dediğimiz uzaklık. Buradan hemen devamını yazalım. BA çarpı D'nin karekök yerine kök 29 bölü kök 13. Yani yaklaşık olarak 13, 26 desek kök 2'den biraz büyük bir sayı. Kök 2'de yaklaşık 1.4 desek 1.4 1.5 arasında bir şey. Yani yaklaşık 1.5 diyebiliriz. Evet, A noktasının bu doğruya olan uzaklığı 1.5 birime yakın bir birimmiş. <clears throat> Şimdi iki doğru arasındaki uzaklığı da söyleyelim. İki doğru arasındaki uzaklık. Buna biz ortak dikme uzunluğu diyeceğiz. Şimdi bu iki doğruyu paralel de seçebiliriz. Bakın. Paralel olmayan iki doğru da seçebiliriz. Biri böyle gider. Birisi böyle gider. Bunlar arasında bir en kısa mesafe olur, değil mi? Paralellerde çok güzel, çok kolaydır. L1, L2. Bunun D2'si, bunun D1'i alırsam, bunun üzerindeki A, bunun üzerindeki B alırsam, L1, L2 doğrular verildiğinde, şöyle diyelim, L1 x eksi x0 bölü D1 1, y eksi y0 bölü D1 2, z eksi z0 bölü D1 3. L2 doğrusu da x eksi x1 bölü D2 1, y eksi y1 bölü D2 2, z eksi z1 bölü D2 3 şeklinde bize verilmiş olsun. Eğer bunlar paralelse zaten biri diğerinin K katı şeklinde gelecek şunlar. Ve x0, y0, z0'lar biliniyor, x1, y1 biliniyor. Burada B noktasının A, şu L1'e olan uzaklığını hesaplarsam bir önceki ifadeye göre bu bütün doğrular arasındaki uzaklık eşittir. Buradan da buluruz. Ayrıca bir hesap yapmamıza gerek kalmaz.
Ama paralel değilse burada en yakın sadece iki nokta arasında uzaklık var. Diğer uzaklıklar bakın daha büyük olacak herhangi bir yerde açsanız. Biri buradan gitmiş, biri buradan gitmiş. Şimdi bu noktadan şuraya olan uzaklığı farklı. Bunların arasında en kısa olanını bulmamız gerekir. O en kısa mesafeyi biz ortak dikme olarak alıyoruz. Peki bu durumda ne yapacağız? Bu durum kolay. <clears throat> Bu durumda bunun üzerinden geçtiği B noktası, bunun üzerinden geçtiği şöyle bir A noktası şeklinde alabiliriz. A noktasını buradan şu L1 olsun, bu L2 olsun. Burası X1, Y1, Z1. Burası da X0, Y0, Z0 şeklinde verilmiş olsun. Bunun dikmenin ayakları burası H2, burası büyük H1 noktası olsun. Burada doğrultman vektörü olarak bununkisi D1 vektörü. Şöyle D1 vektörü. Burada da D2 vektörü verilmiş olsun. Evet, şimdi bakalım. Burada dikkat etmemiz gereken bu H1 ya da H2'yi birbirine bağlayan vektör, şu H1, H2 vektörü bakın D1'e diktir. Şuradan. Şuradan dolayı da D2'ye de diktir. Demek ki bu hem D1'e dik hem de H1, H2 D2'ye dik bir vektördür. O halde H1, H2 vektörü bunların vektörel çarpımlarına paraleldir demektir. H1, H2 vektörü D1 kartezyen D2 vektörüne paralel bir vektördür. Şimdi yapmamız gereken ne? Bakın. Şuradan B noktasını A'ya birleştiriyorum. B'yi A'ya birleştirirsem BA vektörünün şu vektör yönündeki iz düşüm miktarıdır H dediğimiz. H dediğimiz miktar, H dediğimiz ifade BA vektörünün şu H1 H2 vektörü yönündeki dik iz düşüm vektörüdür. Demek ki BA'nın H uzunluğu BA'nın H1 H2 vektörü yönündeki dik iz düşüm miktarıdır, uzaklığıdır.
O halde <clears throat> bunu nasıl bulacaktık? Bunu herhangi bir vektörün bir başka vektör yönündeki dik iz düşüm miktarını, uzaklığını biz nasıl bulmuştuk? Şuna U vektörü dersem, buna A vektörü ya da kullanmadığımız bir şey kullanayım buraya. K vektörü dersem, K'nın U vektörü yönündeki iz düşüm miktarı küçük k ile gösterecek olursam, küçük k dediğimiz K vektörünün U yönündeki birim vektör ile iç çarpımı kadar bir değere eşitti. O halde biz burada şimdi yapmamız gereken nedir? H uzunluğu eşittir olacak. H uzunluğu eşit olacak. Nereye? O halde burada ne yapacağım? H1, H2 yönündeki iz düşüm miktarı demek H1, H2 yönündeki birim vektörü almam lazım. O birim vektörde buna paralel olduğu için şu yön, şunun birimi, yani bunun boyuna bölersem bu yöndeki H1, H2 yönündeki birim vektör D1 kartezyen D2 bölü D1 kartezyen D2'nin normu olarak alabilirim. Bu U vektörünü böyle seçiyorum. Hatta birim vektör olarak seçiyorum bunu. U'nun kendisi değil. Bak burada U hariçti. U'yu burada birim olarak bu halde yazabilirim. O halde H uzunluğu tekrar söyleyelim. BA vektörü ile bu U vektörünün şuradaki U vektörünün nesidir? İç çarpımıdır. Gerisini yazalım. O halde BA vektörü virgül U'yu yerine yazarsam D1 kartezyen D2 bölü D1 kartezyen D2'nin normu. Bu da eşittir. Şu norm ifadesi reel bir sayı büyüklük olduğu için 1 bölü D1 kartezyen D2 alırsam çarpı BA vektörü D1 kartezyen D2 şeklinde gelecek. Geçen dersimizde görmüştük vektör cebirinde bir iç çarpım bir vektörel çarpım birlikte verilmesine biz ne demiştik? Bunların üçlü karma çarpımı demiştik. O halde burayı BA, D1, D2 üçlü çarpımı bölü D1 kartezyen D2'nin normu olarak yazabiliriz bu H değerini. Evet, iki doğrunun ortak dikmesinin uzunluğunu da böyle hesap edebiliriz. O halde bir örnek hemen verelim.
Eğer ortak dikmenin uzunluğu 0 çıkarsa bunlar kesişiyorlar anlamındadır. Yani iki doğrunun arasındaki uzaklık sıfırsa bunlar kesişiyor. Bir noktada ortak noktaya sahipler anlamına gelmiş olacak. Hemen buna bir örnek yapalım. L1 doğrusu x eksi 1 bölü 2, y artı 1 bölü 3, z eksi 4 bölü 2, eksi 2 olsun. L2 doğrusu da x eksi 2 bölü 3, z eksi 4 bölü eksi 1, y eşittir 3 şeklinde verilmiş olsun. O halde ortak dikme uzunluğunu bulalım. Doğrulardan bir tanesi şöyle L1 olsun. Bir başkası da şöyle L2 olsun. Bunların ortak dikmeleri şöyle gösterelim. L1 doğrusunun doğrultmanı şurada D1. Nedir o? Bana söyleyin. 2, 3, eksi 2. L2 doğrusunun doğrultmanı da D2 diyelim. Onu da söyleyin. 3, 0, eksi 1. Bakın 3, 0, eksi 1. Niye? Burası çünkü böyle verilmiş. Bu neydi? Paydası 0 demekti bunun. Ama nerede bu? Y'de olduğu için, ortada olduğu için ortaya alıyorum. Götürüp en sona yazmıyorum 0'ı. Ve bunun üzerinden geçtiği bir A noktası almış olalım. A'yı şöyle şurada alalım. L1 üzerinde A. 1, eksi 1, 4. Buradan da bir B seçelim. 2, 3, 4 de burası. 2, 3, 4 de burası. O halde şimdi şuradan BA alıyorum. Aynen burada H ifadesini yazdığım zaman bize ne lazım? BA, D1, D2 üçlü çarpımı lazım. Önce BA'yı bir yazalım. BA vektörü A'dan B'yi çıkartacağım demektir. A'dan B'yi çıkartacağım. A'dan B'yi çıkartıyorum. 1 eksi 2 eksi 1 eksi 1 eksi 3 eksi 4 4 eksi 4 0. D1 D2 de biliniyor. O halde BA bir de ne lazım bize? D1 çarpı D2'yi bulalım. Eşittir.
D1 çarpı D2, E1, E2, E3. D1'i yazıyorum. D1, 2, 3, eksi 2, 2, 3, eksi 2, D2 yazıyorum. 3, 0, eksi 1. Bu da eşittir. Kapattım. Eksi 3. Kapattık. Eksi 6 artı 2 daha eksi 4. Eksi 6 artı 2 eksi 4. Kapattım. 0 eksi 9. O halde D1 kartezyen D2'nin normu 81, 9 daha 90, 106. Şimdi şuna gelelim. BA, D1, D2. Bunu da şöyle yapalım yine. D1 kartezyen D2 iç çarpımı. Bu da eşittir. D1, D2 bu. Bunun BA ile iç çarpımını alacağım. Birincileri çarparsam 3. İkincileri çarparsam 16. Üçüncülerden 0. Ne geldi? 19. O halde H uzunluğu BA D1 D2 bölü D1 kartezyen D2'nin normuydu. BA şu 19. Aşağısı da kök 106. Evet. Bu da yaklaşık 10 civarında bir rakam. 19 bölü 10 desek şuraya 100 demiş olsak 1.9, yani yaklaşık 1.8 civarında bir değer. Şimdi burada bir şey söylemek istiyorum. Burada üçlü çarpım negatif çıkabilir. Uzunluk pozitif olması gerektiğinden dolayı H uzunluğunu şurada mutlak değer içerisinde almamız gerekir. Ona dikkat edelim. Eğer burası negatif çıksaydı o zaman burayı pozitif olarak düzeltmek durumunda kalacaktık. Evet, teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.